Çok değerli mesai arkadaşlarım ve Huzur Mahallemizin çok saygıdeğer mensupları, bir mahalle buluşmasında daha devletimizle milletimizi bir araya getiren bir mahalle buluşmasında daha sizlerle beraber olabilmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bizim mahalle buluşmalarımız aynen köy ziyaretlerimiz gibi devletimizi ve milletimizi bir araya getiriyor. Biz yapmış olduğumuz bu ziyaretlerde ve mahalle buluşmalarında aynı şeyi yapıyoruz. Bir, köyümüzün, mahallemizin muhtarına söz veriyoruz. Kendi mahallesinde, köyünde ne kadar ihtiyaç, problem var ise onları öncelikle bir dinliyoruz. Sonra arkasından köyümüzde, mahallemizde söz isteyen kim var ise sonuna kadar hiç kimseyi eksik bırakmadan herkese söz veriyoruz. Ve mahallemizin de köyümüzün de birebir ihtiyacı, sıkıntısı, dileği, temennisi neyi varsa vatandaşımızın bunu da burada kendimiz not alıyoruz. Daha sonra da yapılabilecek, uygulanabilecek her işi eylem planına döküyoruz ve arkasından da işlerimizi takip edip sonuçlandırıyoruz. Diğer mahalle buluşmalarında olduğu gibi bugün bizim bütün belediye başkan yardımcılarımız, belediyedeki şube müdürlerimiz buradadır. Yine aynı şekilde il müdürlerimiz, şube müdürlerimiz tamamıyla burada hazır vaziyettedir. Devlet burada, millet burada. Şimdi icraat zamanıdır. Bismillah deyip başlıyoruz.
Sayın Valim, Batman'ımıza ve mahallemize yapmış olduğunuz çalışmalarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Özellikle mahallemizin sorunlarını dinlemek için ekibinizle mahallemize geldiğiniz için hepiniz şeref verdiniz.
Vakıftan bir personelimiz, Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzden bir personelimiz, belediyeden bir personelimiz olmak üzere üç personelimizden kurulu ekiplerimiz var. Biz bu ekiplerle mahalle mahalle, sokak sokak, apartman apartman, daire daire bütün Batman'ı ev ev ziyaret ediyoruz. Ve bu ekiplerimiz ne yapıyor biliyor musunuz?
Her bir hanemize giriyor, oradaki hanenin genel durumu nedir? Bir onu çıkartıyor ortaya. İki, çocukların okuma durumu nedir? Onu çıkartıyor. Ailenin gelir durumu nedir? Evdeki eşya durumu nedir? Bunu kendisi bir not aldıktan sonra ayrıyeten haneye soruyoruz. Evde yaşayanlar. Devletten ne istiyorsun? Biz şu anda bu şekilde on altı bin beş yüz iki hanemizi ziyaret ettik. Ve vatandaşlarımızın ihtiyaç, dilek, talepleri neler var ise bunları da not ettik. Nasıl ki köy ziyaretlerimizde, nasıl ki burada mahalle buluşmasında not etmiş olduğumuz her şeyin arkasından bunun araştırmasını yapıp sonucunu getiriyor isek, burada bizim vatandaşlarımızın da talep ettikleri hususlarla ilgili hem bir tarafından vakfımızın imkanlarını, diğer taraftan da belediyemizin imkanlarını kullanmak suretiyle sosyal belediyeciliğin en güzel uygulamalarının bir tanesini yerine getirip vatandaşımız bu şekildeki bizden istedikleri hususları yerine getireceğiz.
Hoş geldin Sayın Valim.
Merhaba.
Merhaba. Bizim beş yüz yirmi bir sokakta bir çukur var.
Evet.
Onun etrafında su çıkıyor. Ya biz devamlı doldurun ya bu o suya bir çare bulun kurban olalım.
Zaten yamaları yaptık büyük bir kısmı.
Evet.
Kilit taşı ihalemiz sonuçlandı. Önümüzdeki ay içerisinde yamalara başlayacağız Sayın Valim.
Hadi bismillah. Devam.
Teşekkür ederim size.
Ortaokulların arttırılmasını talep ediyoruz.
Ee, az önce Yaşar Bey hemen İl Milli Eğitim Müdürümüz dedi.
Çocuklarımızın geleceği için.
Özellikle iki ilkokulumuz, bir ortaokulumuz var. Eğer okul ihtiyacı hasıl olursa kategori olarak okul yapacak alanlarımız da var.
Temiz su borumuz vardır. Drenaj borusu istiyoruz. Saygılarımla.
Sel felaketiyle birlikte yaşanan sıkıntıların bir daha yaşanmaması adına hem e, yağmur suyu hatlarımız hem de e, buradan geçen altyapı kanalizasyon hatlarımızın ihale süreci başlatılmış olup sonucunu takiben gerekli çalışmalar burada yapılacaktır. Ve bir
Bu mahallede, bu mahallenin başlıca sorunu uyuşturucu sorunudur Sayın Valim.
Geçtiğimiz yıl beş kişi tutuklandı. Burada Ahmet Kaya Parkı'nda yazın havalar ısındıktan sonra denetimlerimiz devam ediyor. Yazın da
Bu mahalleyle ilgili diğer asayiş ekibiyle, terör ekibiyle narkotik ekiplerimiz kontrol altında tutuyorlar efendim, çalışıyorlar. Bu Ahmet Kaya Parkı ve etrafta arzda.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ez qurbana te me, kurekî min ê dîn heye. Xwedê ez meeş nastînim. Navê jî Ferdiye Qeptan e. û zilamê min jî emeliyat kiriye. A tu were mala min jî binêre. Meeşî tune ye, ez bavî çend car çûm yaşliye zilamê min emeliyat.
Yani bir de diyorlar ki devlet işte efendim Türkçe öğretmeye çalışıyor. Bak geldik bunu Kürtler vali Türkçe'yi öğretmişler işte gör. Ya bu kadar köy ziyareti yapıp bu kadar da mahalle buluşması yaparsan e, vali de bu kadar Kürtçeyi öğreniyor artık.
Sadece Batman'da olan pek çok projemiz var bizim. Bu projeleri hayata geçiriyoruz. Vatandaşlarımızın ihtiyaçları, talepleri, devletle olan arasındaki bağı kuvvetlendirecek ne varsa bunun üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Allah yardımcımız olsun. Burada yazmış olduğumuz her bir notun takipçisiyiz. İnşallah hepsini de çözeceğiz. Allah kolaylıklar versin herkese. Hayırlı akşamlar.